Merhabalar benim güzel alem. Aleme yeni katılanlar hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız, saatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, son üç burcum kalmıştı. Üçüne birlikte bakmaya karar verdim. Oğlak Burcu, Kova Burcu, Balık Burcu. İlk önce arkadaşlar Oğlak Burcu ile bakımıma başlamak istiyorum. Sevgili oğlaklar, yükseleni oğlak olanlar, İsteklerinizde, niyetlerinizde bulunun. Bakalım fincanım sizler için neler söyleyecek. Hep beraber dinleyelim. Ben o sırada hatırlatmalarımı yapayım. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenmeyi, YouTube kanalıma abone olmayı, bununla birlikte arkadaşlar bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Evet sevgili oğlaklar, çevreniz tarafından gerçekten çekilmiyorsunuz. Her ne yaparsanız yapın bir türlü e, sizi hazmedemiyorlar. Her ne olursa olsun zaten de yapamayacaklar bunu. Şimdi eskiye dair haberler gelecek dışarıdan. Yalnız e, içleri böyle ne diyeyim, sinsilik dolu insanlar, dikkat etmekte fayda var. E, İnsanlarla konuşmayı artık istemiyorsun. Soğumuşsun. Kendini kenara çekmeye çalışıyorsun. İstemediğin her insan gerçekten burnunun dibinde bitiyor. Biriyle karşılaşacaksın, istemediğin birisi. Ne kadar ilerlemeye çalışırsan sanki o kadar seni bir şeyler durduruyor. Gelelim fincanımızın içine. Evet, bu benim için büyük sıkıntı, büyük problem dediğin bir sıkıntını atıyorsun ve ferahlıyorsun. Bundan emin olabilirsin. Atacağın her adımda sağına soluna bak, dikkat et. Çünkü insanlar senin ciddi anlamda yaralanmanı, sıkıntıya uğramanı istiyorlar. En çok da sevdiklerin seni zorluyor. Ailevi problemler gün yüzüne çıkacak. Dikkatli olmanda fayda var. Ve bu ailevi problemlerle birlikte e, sinirlerin yerinden oynayabilir. Görünmeyen düşmanların hiçbir zaman bitmeyecek senin. Şimdi şöyle hemen netleyeyim. Şurada gördüğünüz üzere E harfi var. Sevgili Oğlak, isminde E harfi olan birisiyle bir görüşmen söz konusu. Hayatında bir şeylerden vazgeçmişsin ama e, o vazgeçişleri düzeltmen lazım. Sen de farkındasın. Herkesle arana set koymuşsun. Çünkü bıkkınlık gelmiş, bunalmışlık gelmiş. Yani heveslerin kaçmış. İstediğin istediğin zamanda olmayınca bunun e, düzenini tutturamamışsın. Sabırlı olmalısın, sakin kalmalısın ama kolay olmuyor. İş, parasal konularda umduğun şeyler biraz gecikebilir. Sorumlulukların gitgide artabilir. Ama iyi bir sürece gireceksin. Bak, isteğin, atın her neyse seninle birlikte biri daha var. Nasibinden, kısmetinden birisi daha faydalanacak. Bir başlangıç yapman lazım. Eğer gerçekten o başlangıcı yapmak istiyorsan Tamamen geçmiş denilen kavramı, onu demiş, bu bunu yapmış, böyle olmuş, bunu silip atman lazım. Yoksa bir başlangıç yapamazsın. Herkes sanki üstüne gelmiş, seni bunaltmış, gerilmişsin. Hani sürekli insanlara böyle bağırmak, onları boğmak isteyebilirsin. Sakin kal. Yeni bir iş teklifi alabilirsin. Yeni bir görüşme olabilir. Ee, insanlar zaten bu bunu beceremez dediklerinde yumruk gibi onların suratına vuracaksın bunları. Ya diyeceksin ne oldu? Her şey birazcık zamana esir senin hayatında. Önünü görememek seni çıldırtıyor. Ya ne olacak? Ne şekilde olacak? İlerleyebilecek miyim? Bir şeyler yapabilecek miyim? Sürekli sorular soruyorsun. Ee, endişelerin, korkuların sürekli gün yüzüne çıkıyor. Bunların tetiklenmesinin nedeni düşüncelerin. Sürekli seni boğuyor, sürekli çıldırtıyor. Bununla birlikte aydınlanacaksın, ferahlayacaksın. Zaten kocaman sıkıntını attın. Söylemek istediğim o. Evet, bir kısım kalıyor. Bu demek değil ki o hayatındaki bütün problemler gidiyor. Herkes, her şey güllük gülistanlık demek değil sevgili oğlak. Elbette birçok e, sıkıntını atacaksın ama birazcık problemler var tabii. Şimdi sana haber getiren birisi var. Birazcık senin nabzını ölçmeye çalışıyor. Hani ne yaptı, ne şekilde yaptı diye. Asla diyorum ya, seni e, teyit etmekten, hayatını kontrol etmekten vazgeçmeyecekler. Kalben olaylarda zorlanıyorsun. Yani senin mantığına uymayan birçok şey var ve çok sinirleniyorsun. Hane senin için büyük bir problem. Bak şimdi çok net çıkmış, onları hemen göstermem lazım. E, Y harfi var. Gördün mü? İsminde E ve Y harfi olan ya da soyadında biriyle bir konuşmam var. Ailevi bir olayı çözmek istiyorsun. Bir şeylerden uzaklaşmışsın. Zorlanıyorsun. Hatta bu zorlanma hani öyle ee, basit bir şey değil. Yani bazen kafayı yedirtecek şekilde oluyor sana. E, konunun başında seni hayal kırıklığına uğratanlar var ve parasal konular var. Seni çevrelemişler. Bunlardan çıkıp sıyrılman lazım. Kendini unuttuğun bir sürece girmişsin. Buna e, yeniden adım atman lazım. Bir ödülüm var. Seni gülümsetecek bir ödül bu. Hani artık e, kalben olaylarda da hayal kırıklığı, kırılmaların, hevessizliklerin geride kalacak. Fırsat vermen lazım. Her ne olursa olsun ailenin sıkıntısı, kendi sıkıntın, ev, hane sıkıntısı, bunlar geri planda kalıyor. İki ayrı isteğin, dileğin var. Birinin yolu açık ama birisi biraz durağanlık yaşayabilir. Daha sonra gerçekleşecek. Çünkü e, sen gerçekleşmesini istemiyorsun. Sadece bekletiyorsun. <clears throat> Çevrendekilere dikkatli ol, çevrendekilerden dikkatli ol çünkü sürekli aynı şey çıkıyor. Biraz e, fazlaca düşman edinmişsin. Aslında düşmanlık demeyelim de çekememezlik fazlaca belirginleşmiş bu fincanda. Yeni bir adım atmak istiyorsun aşk, sevgi olarak. Ailende sıkıntılar varsa evlilik babında söylüyorum. Bunları rahata erdireceksin. Bir sarılma söz konusu. İlişkide problemlerin varsa bir sarılma söz konusu. Onca lafa söze rağmen lütfen karşılıklı diyaloğa geçmen lazım. Kendini dolduruşa getirme, kafandakileri ee, sürekli aynı yerinde döndürme. Evet arkadaşlar, sevgili oğlaklar, yükseleni oğlak olanlar, sizin için kahve falım bu kadardı. Ee, tekrardan Kova burcuma geçeceğim. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hepinize ayrı ayrı teşekkürler. Evet sevgili kovalar, yükseleni kova olanlar, sizler de isteklerinizde, dileklerinizde bulunun. Bakalım fincan neler söyleyecek. Hep beraber dinleyelim. Hala videomu beğenmediysen ve yorum yapmadıysan ee, rica etsem yapar mısın? Hemen başlıyorum. Sevgili kovalar, dışarıdaki problemler atlatmaya güçlü gözükebilirsin, iyi gözükebilirsin ama kafan çok fazla ağrımış. Ee, seni ilgilendirmeyen konulara sürekli müdahale ediyorsun. Çünkü haksızlığa tahammül edemiyorsun. Ertelediğin birçok şey var. Çevren tarafından takdir edilip sevilen bir insansın. Senin için e, gerçekten taşı, taşın altına elini koyacak insanlar var ama kimseye güvenin kalmamış. <laughs> Gitti gitti. Parasal bir konunun önüne sıkıntılar gelmiş. O konuyu çözeceksin. Ciddi anlamda yeni bir adım atmak istiyorsun. Ama birçok engel söz konusu bu adımlarını atman için. Ertelediğin ne varsa bunları artık harekete geçirme vakti. Çünkü sen erteledikçe geride kalıyor. Kendini anlatıp anlaşılmaya çalışmakta zorlanıyorsun. İletişim kopukluğun olabilir bu aralar. Ee, kırıcı olabilirsin. Bir erkek etkisi söz konusu. Ee, sana bir teklifte bulunacak parasal konuyla, işle, kariyerle ilgili. Ama seni e, aynı zamanda hayal kırıklığına uğratan birçok insan var. Çıkış yolu arıyorsun. O karanlıktan, yaşadığın problemlerden hani ne şekilde olursa olsun sıyrılmaya kalkıyorsun. Kırılmışsın, incilmişsin. Birçok konuda iyi ki dediğin insanlar keşke olmasaydı demişsin. Her ne olursa olsun e, zamanı gelince bazı şeyleri hayatından çıkmış, çıkması için hani ilk başta üzülürsün, sonra dersin ki iyi ki çıkmış, heh, iyi ki yapmışım diyeceksin.
İnsanlar senin giyimin, kariyerin, yaptığın şeylerle e, gurur duyuyorlar. Çoğu yani e, diyorlar ki ya nasıl yapıyor, iyi yapıyor ama bazen de içgüdüsel olarak fesatlık güdenler var. Dikkat çekiyorsun. Yani hiçbir şey dışarıdan gözüktüğü gibi değil senin hayatında ama e, işte kendine saklıyorsun, iyi gösteriyorsun, dışarıya hiçbir şekilde izin vermiyorsun. Güzel bir haberim var. Haberin parasal konuları düzelteceğini, işinle kariyerinle ilgili bir yeni başlangıç yapacağını e, belirtiyor. Tekrardan toplumda gerçekten mevki sahibi olacaksın, yükseleceksin. Beklenmedik ani, ani gelişleri, gelişmeleri sevmiyorsun. Bir ilahi adalet istiyorsan sıkıntıyı atıp o ilahi adalete tecelli edeceksin. Ya ne zaman, ne zaman ya bir bana söyle diyeceksin sevgili kova. Beşte bir vakitte beş rakamını göreceksin. Ayın beşi, on beşi, yirmi beşi ve sana isminde E harfi olan birisi yardım edecek. Şöyle tırnağımın ucunda yardım edecek. İyi bir döneme giriyorsun. Ee, ne kadar fincanın karamsar olsa da bazı şeyler ileriye gitmeyecek gibi gözükse de hayır. Sabrın sonu gerçekten selamet. Sevgi olarak da kalbende yeni başlangıçların söz konusu. Farklı bir açıdan bakman lazım ilişkine, kalben olaylara. Çünkü evini kaybetmişsin, hayal kırıklığına uğramışsın, yuvan olarak gördüğün, yani bu mecazen de söylüyorum. Bir şeyleri kaybetmişsin, farklı bir bakış açısı geliştirmen lazım. Farklı bir pencereden bakman lazım. Eğer farklı bir pencere istemiyorsan lütfen pencerenin önüne çiçekler ek sevgili kova. Evet, tekrardan işin kariyerinle ilgili durgunluk yaşadığın dönem geride kalacak. Teklifler alabilirsin. Buna açık olman gerekiyor. Zaten çok hırslısın. Eğer ki isteyip de yapamadığın bir şey varsa bu sen durdurmuşsundur bunu. Başka kimse buna engel olamaz. Kollarını açıp sevindiğin, atın üstüne binip ilerlediğin bir şey var. Alın size gözüne sokacaksın. Bir ödülüm var. Hacer dedi dersin sevgili kova. Bir mükafat alacaksın. Evet, ani olan şeylerden kaçmakta haklısın. Çünkü hazırlık yapmadığın hiçbir şey hoşuna gitmiyor sevgili kovacığım. Boş işleri, boştan kastım. Hayatında seni yoran, bitiren şeyleri kenara atman lazım. Çünkü senin kafanı allak bullak edip doldurmuşlar. Hani böyle bazen o kadar negatif oluyorsun ki dışarıdan canlı, güler yüzlü hiçbir şey yokmuş gibi gözükse de herkese derdine ee, merhem olurken kendi dünyan sanki yıkılmış, altında kalmış gibisin. Çok fazla sorumluluk yüzünden, düşünce yüzünden isteğin dileğin iki aşamada gerçekleşecek. Sorumluluklarını azaltma vakti. Bir insanla yüz yüze gelip konuşup problemi çözebilirsin. Ama gerçekten sanki insanlarla sınanıyorsun. Yaptıkları şeyler, karakterleri, söyledikleri. Bak senin hayatında beş önemli. Gördün mü? Beşi.
Hatta bu da üçe benziyor ama olsun, ben yine de beş olarak yorumlamak istiyorum. Beşli bir vakitte e, bir insan gönlünü alacak. Kırılıp incilmişsin çenesini tutar ya. Heh, tam çenesini tutar gibi. Bak diyecek bir şeyleri gel halledelim. Senin izin vermen lazım. Bir şeyler diyorum ya, çözülmüyorsa sen istemiyorsundur. Eğer ki çözülecekse hiçbir şekilde önünde kimse duramaz. Güzel haberlerim var. Hayal kırıklıklarının o içinden çıkış arama vakti. Eğer sen aramazsan kimse senin için çıkış aramaz sevgili Kova burcu. Evet arkadaşlar, Kova burcu bu kadardı. Sıra geçelim Balık burcuna. Evet sevgili balıklar, yükseleni balık olanlar, videomu beğenmediyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hemen fincanın dışına geçelim. Kalabalık bir ortama gireceksin sevgili balık. Ee, gerçekten sen insanlardan bir günde soğumadın. Sana yapılanları biriktirmişsin bildiğin. Ee, böyle artık onları, boş insanları dinlemek seni yormuş. İnsanların notunu çoktan vermişsin. Ağzından çıkanlara dikkat et. Ee, çünkü e, insanları kırabilirsin. Gerçi onlar da hak ediyorlar. Ee, ama yine de sabrını birazcık daha bekletmen gerekiyor. Güzel haberlerim var. Bu aralar çok streslisin. Önümdeki günlerde ne yapacağını şaşırmışsın. Çok karamsar gördüm seni sevgili balık. Ama bir şeylerin bu şekilde gitmeyeceğini de bilmen lazım. Ha, biriyle sarılman söz konusu. İlişkilerde yükselme, mutluluk anlamında ee, yeni bir adım atacaksın. Hedeflerin, isteğin, arzun, her neyse e, bir mutluluk, bir kavuşma söz konusu sevgili balık. E, tek tük, yani tek tükten kastım bir sıkıntı, iki sıkıntı küçük ama bunlar birikiyor birikiyor, seni e, çığırından çıkarıyor. Geçmişte yaşadığın olaylar seni hayal kırıklığına uğrattığı için hala devam ediyor. Ama benim sana naçizane tavsiyem, fazla yüksekte e, hayal kurma, öyle anlatayım sana. Çünkü e, sen ne kadar fazla hayal kurup gerçekleri görmezsen olmadığında o kadar yıkılırsın. Bu aralar yanlış anlamaya, yanlış anlatmaya müsaitsin. Dikkat etmende fayda var. Birilerine sarabilirsin, ağzına gelen gidebilir. İşin, kariyerin, eğitimin, yeni bir adım atmak istiyorsan ee, müthiş bir hevessizliğin var. Silkelenip kendine gelmen lazım. Sebebi de şu: aldanmışsın, kandırılmışsın iş, kariyer olarak. Hani bu böyle olmayacaktı, şöyle olacaktı demişsin demişsin. O yüzden ilerlemiyor. Ama birilerinden destek göreceksin iş, kariyer olarak. Örnek veriyorum, yeni bir sınava gireceksindir, bir adım atacaksındır, yapabilirsin deyip elini omzuna koyan olur. Senin dinlenmeye, ardından da sakin kalmaya ihtiyacın var. Yaşadığın bu insanlarla sıkıntılı süreci atlatman lazım.
Hey, elini ayağını bağlayan, sana engel olan ne, ne varsa al kenara at. Seyahat etmek istiyorsun. Tatile çıkabilirsin, kafanı dinleyebilirsin. Yeni adımların söz konusu. Senin hayatında üçlü bir süreç. Çok belirgin değil. Heh, netleştireyim ben hemen şu üçü. Şöyle yaparsam gözükmüyor. Üçlü bir vakit. Çok belirgin değil. Ben çok net görüyorum. Kamerayı netleştiremedim. Üçlü vakitte yeni bir adım atacaksın. Evet, sevdiğin insanlar seni gerçekten zorluyor. Onlarla zorlu bir sürece girmişsin. Uzakta özlediğin birisi var. Bir arkadaşın olabilir, sevdiğin insan olabilir. Hmm, ona kavuşmak istiyorsun. Sanki ona kavuşunca bütün dertlerin bitecekmiş, sıkıntılar gidecekmiş gibi. Evet, devam edelim. İlişkilerde yenilikler istiyorsun ama korkuyorsun da. Ve üzgünüm, e, sorumluluklarını üzerine alma vakti. Nasıl yani diyeceksin. <clears throat> Şöyle söyleyeyim sana, bir ilişkide iniş de vardır, çıkış da vardır. Bunu kabul edip ilerlemen lazım. Sen çok zorlanmışsın. İş, kariyer olarak boğulmuşsun parasal konularda. Ailede zaten sıkıntı yaratmış bu. Sürekli aksilikler, bunalımlar seni çığırından çıkarmış. İnsanlarla zorlu süreçler seni kafanı ağrıtmış. Kendi hayatını tamamen değiştirmek istiyorsun. Bunun için ikili ilişkilerde yenilikler ve iş, kariyer olarak yenilikler söz konusu. Şu an oturmuş için ya bildiğin, hani derler ya için kararmış, ben istemem de hadi diyeyim. Gerçekten için kararmış. Parasal konular, iş, aile, sevgi, boğulmuşsun, boğulmuşsun. Çok çalışıyorsun, yoruluyorsun ama e, bir şeylerin ilerlemediğini gördüğünde hevesin kırılıyor. Her neyse, hayatının günlük işlerini yaptığında artık aktiflik istiyorsun. Tertemiz, ferah olacak. Parasal konularda birazcık daha sıkıntın bir süre daha devam edebilir ama dediğim gibi ferahlığa, iyiliğe, rahatlığa doğru gideceğinden emin olabilirsin. Evet, gelelim sevgili balık. Bakalım sıkıntını atabilecek misin? Evet, güzel haberim var. O beklediğim büyük haber geliyor, biliyor musun? İşinle mi istersin, kariyerinle mi istersin, ne istersen. Biraz zorlaman gerekiyor. Ya olmaz falan diyorsan bak, kocaman bir devam var. Oturuyor. Nasip, kısmet, para demek deve yüklü. Yani böyle. O paranın gelmesi için kısa bir süre. İsteğin, dileğin sana durgunluk verebilir. Olmayacakmış gibi gözükebilir ama birazcık daha beklemen lazım. Eğitim olur, adımın olur. Yani e, artık bir şeyleri yapmışsın. Tevekkül etmek lazım, bırakmak lazım. Evrene bırakırsın, inancına bırakırsın. Artık bir şeyleri bırak. Çünkü sen müdahale ettikçe, sen istedikçe o senden uzaklaşıyor. Onun için çabaladıkça, iyi güzel olsun dedikçe uzaklaşıyor. Lütfen birazcık sakinleş, kenara bırak. İnsanlar senin her attığın adımda sana çelme takmaya çalışacaklar. Dikkatli ol. Sen yükseleceksin.
Her konuda. Yeni bir yuva, düzen kurmak istiyorsan evet. İlk önce bunlar kısa bir vadede değil. Bu arada açık ve net söyleyeyim. E, keşke bir şıkla hayatını birden güzelleştirebilsek ama öyle olmuyor. Lütfen atacağın adımlara dikkat et sevgili balık. Fincanın her ne kadar karamsar gözükse de tabağın gerçekten bu sıkıntıları geri planda. Tamamlanma vakti, yükselme vakti, mutluluk vakti ama adım adım. Herkese hayatına müdahale ettirme. Herkesin ağzı var. Anlatabildim mi? O yüzden herkes konuştuğunda haklı değil. Bir şeylerden kaçmak da bir şeylerin çözümü değil sevgili balık. Çözmek istiyorsan yeni bir atılım yapmanda fayda var. Evet arkadaşlar. Oğlak Burcu, Kova Burcu, Balık Burcu kahve fallarım bu kadardı. Videomu beğenip yorum yapmayı, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok önemli. Şimdi Hacer'le Tarot kanalında da aynı şekilde Oğlak Burcu, Kova Burcu ve Balık Burcu tarot açılımı yapacağım. Ee, desteklerinizi bekliyorum. Sizden nacizane ricam emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, tekrar tekrar söylüyorum, sizin destekleriniz benim için önemli. Bu arada genel bakımımda ayrı olanlar için bakımımı gerçekleştirdim. Ona da bir göz atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.